Devlet şiddeti yok etmek adına bireyin seçme hakkını da yok ederse suç denen şeyin bir anlamı kalır mı?
I've learned my lesson, sir. I see now what I've never seen before. I'm cured, praise God!
Anthony Burgess'ın Otomatik Portakal adlı bu eseri bize kabaca şu soruları soruyor. İnsan kötü olma ihtimali elinden alındığında hala insan mıdır? Yoksa onu ama kendi rızasıyla ama zoraki olarak iyi hale getirdiğimizde aslında içindeki tüm insani karmaşayı, özgürlüğü ve vicdanı, yani seçim hakkını da beraberinde söküp atar mıyız?
He will be your true Christian, ready to turn the other cheek, ready to be crucified rather than crucify, sick to the very heart at the thought even of killing a fly. Reclamation.
Eserin merkezindeki Alex karakteri Georgie, Pete ve Abtalov isimli dostlarıyla aklınıza gelip gelmeyecek tüm kötülükleri, hatta burada söyleyemeyeceğim kadar kötü olan kötülükleri yapabilen ve sadece 15-16 yaşında olan çocuklardır. Hikayenin geçtiği yer tam olarak tarih verilmese de distopik bir İngiltere'dir. Gündüz vakitleri böyle bir dünyada ne kadar sıradan olunabilecekse o kadar sıradandır fakat akşam olduğunda her yer tabiri caizse Gotham City'dir ve bu dünyanın bir Batman'i de yoktur. Yetişkinler korkak, aileler silik, hatta komiktir. Alex'in anne ve babası da tıpkı bu dünyanın diğer anne babaları gibi çocuklarının ne haltlar karıştırdığını bilmez. Belki de bilmek istemez. Çünkü gece başlamadan önce Korova süt barında adına bıçaklı süt denen bir çeşit uyuşturucu kullanıp her türlü haltı yemek için sokaklara düşen çocuklar sanki kurt adama dönüşüyormuşçasına terör estirir. Evsizler, yaşlılar dövülür, kadınlar tecavüze uğrar. Gasp etme, adam yaralama, kamu malına zarar verme, yağma ve uyuşturucu gibi toplumun düzenini bozan hangi suç varsa hepsini işlerler. Hatta insanların evlerine dahi girilir. Kısaca toplum, hatta bir yere kadar devlet dahi gençliğin şiddetine seyirci kalmaktadır. Fakat asıl anlatılmak istenen şey bu olmadığı için hikayenin bu kısmını atlıyorum. Zira oldukça rahatsız edici ve böyle söyleyince daha da merak uyandırıyor ama çocuklar için, hatta hassas bir kalbe sahip yetişkinler için dahi hiç de uygun şeyler değil. Fakat yine de içinden çıkaracağımız dersler, sorgulamalar olduğu için okunmaya değer. Videonun buradan sonrasını dikkatlice izleyin lütfen. Hangi toplum daha korkunçtur? Alex'in şiddet ve işkence dolu, istediği her şeyi yaptığı, başına buyruk saçma sapan dünyası mı? Yoksa onun özgürlüğünü sıfırlayan, ahlaki iradesini devlet eliyle ortadan kaldıran distopik düzen mi?
Hikayemiz Alex'in çetesiyle beraber her türlü haltı yediği ve bir soygun sırasında dostum dediği çetesinin kendisini satmasıyla ilk kırılma noktasını yaşar. Alex'in apar topar sorgusu yapılır, hapse tıkılır ve tam 14 yıl hüküm verilir. İçeride geçirdiği 2 yıl boyunca Alex'te hiçbir değişiklik olmaz ancak müthiş düzeyde role girmiştir. Belki erken tahliye, belki başka bir uygulama için hapishanedeki din adamının yanından asla ayrılmaz. Tüm kuralları uygular, kimseye bir şey demez, hatta devamlı surette İncil okur. Fakat o İncil okurken dahi hayalinde kitapta geçen İsa karakterine işkence eder. Savaşla ilgili metinlerden oldukça keyif alır, iyilik yapmakla ilgili bölümleri okurken de canı sıkılır. Sık sık buradan çıkar çıkmaz kendisini satan arkadaşlarını, özellikle de Aptalov'u öldürmeyi düşünür. Yani her türlü kötülüğü yapıp eski yaşantısının özlemini her an her saniye çekmektedir. Dolayısıyla bir an önce eski yaşantısına dönebilmek adına elinden gelen her şeyi yapmaktadır. İşte böyle biridir Alex ve akıllarımıza böyle bir adamın, daha doğrusu böyle bir çocuğun topluma kazandırılma çabası makul bir çaba mıdır yoksa beyhude midir sorusunu getirir. Çünkü 2 yıl geçmiştir ve Alex hala ıslah olmamıştır. Onun nazarında şiddet bir nevi sanattır. İşlediği her suçu bir gösteri gibi teatralleştirmekten, caniliğini bir mikrop gibi her yere bulaştırmaktan haz duymaktadır. Her şey sahneye konan bir oyun gibidir. Hatta bu hayattaki ikinci en büyük tutkusu olan klasik müzik zevkini de iğrenç şeyler yaptığı hayallerle birleştirip hazzın nirvanasına ulaşır. Mesela 9. senfoniyi duyduğunda adeta başka bir varlığa dönüşür. Dolayısıyla huylu huyundan vazgeçmemiş, görünüşe göre de asla vazgeçmeyecektir. Bu çocuğu ıslah etmek imkansızdır.
You're absolutely right, sir. Shut up, bleeding hole!
Şimdi tam da bu noktada önceki haftalarda videosunu yaptığımız Michel Foucault'un Hapishaneye Alternatifler adlı eserine bir göz kırpabiliriz. Çünkü aşağı yukarı aynı konuya değinir. Foucault'a göre modern ceza sistemi artık sadece cezalandırmaz, düzeltir ve biçimlendirir. Ama kime göre, neye göre? Yani bu görünürdeki tırnak içerisinde iyileştirme çabası aynı zamanda bireyi kontrol etme mekanizmasıdır. Kabaca hapishaneler ya da hapishanelere alternatif olan uygulamalar suçluyu topluma kazandırmak için değil, devletin itaatkar ve öngörülebilir bireyleri yetiştirme çabasıdır. Yani var olan düzeni sürdürebilmek için suç dediğimiz kavram tamamen yok edilmek istenmez. Tüm bu olanlar daha fazla kontrol içindir. İşte otomatik portakalda geçen mesele de tam olarak bunu anlatır. Bak şimdi. Hükümet çağ dışı yöntemlerle sizleri topluma kazandıramayacağını anlamış bulunmaktadır. Suçluları bir araya tıkıp onlardan hayır beklemek çölde su aramaya benziyor. Toplum kurallarına karşı çıkmış kişileri aynı yerde tutmakla sizleri ilkel davranışlara zorluyoruz. Sizin gibi adi suçluları yola getirmek için yaratıcı gücümüzü kullanmak, yeni yeni bilimsel yöntemler uygulamak zorundayız. Burası çok önemli. Suç işleme isteğinizi ortadan kaldırırsak sorunu kökünden çözümlemiş oluruz. Bir yıl içinde uygulamayı tamamlayacağız. Şimdi Bu pasajı özellikle seçtim çünkü çok şey ifade ediyor. Ne demek yani suç işleme isteğini ortadan kaldırmak? İşte bu soru da eserin ikinci kırılma noktasıdır. Suç işleme isteğini ortadan kaldırmak eşittir iradeyi ortadan kaldırmaktır. Peki bunun bedeli nedir? Şimdi diyelim ki karşı karşıyayız ve benim içimden şu kitabı senin suratına fırlatmak geçiyor. Bunu yapmıyorum ama istersem yapabilirim de. Suratını dağıtabilirim ya da dağıtmam. Yani burada bana verilen, daha doğrusu tüm insanlığa verilen bir irade var. Peki şöyle bir şey olsaydı, ben bu kitabı suratına fırlatmak istediğimde böyle kalsaydım, fırlatamasaydım. Yani sana bu kötülüğü yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Bak yapmıyorum değil, yapamıyorum. Bir güç var ve bana engel oluyormuş gibi düşün. İşte hal böyle olunca da o zaman şöyle bir soru çıkıyor ortaya. Yani ben bu isteğimi yerine getiremediğimde, yani sana bunu fırlatmak istiyorum ama yapamıyorum. Benim seçim hakkım, iradem elimden alındığında ben şimdi iyi bir insan mı olmuş oluyorum? Bakın hapishanedeki din adamı kahramanımız, daha doğrusu anti kahramanımız Alex'e ne diyor? Tanrı biz kullarından ne istiyor? Tanrı'nın istediği iyilik mi yoksa iyiliği seçebilme şansına sahip olabilmek mi? Kötülüğü seçen biri gerçekte iyiliğe zorlanan birinden daha mı geçerli Tanrı'nın gözünde? İşte esas mesele budur. Belki de bu kısa alıntı Otomatik Portakal'ın tüm ahlaki çatışmasını özetler niteliktedir. Çünkü gerçek ahlak ancak özgür iradeyle yapılan seçimlerle anlam kazanır. Yani zorla iyi olan biri iyi biri midir? Yoksa sadece bir makine midir? Bir otomatik portakal mıdır? İrademiz elimizden alındığında artık kendimize iyi ya da kötü diyebilir miyiz?
Stop it! Stop it, please! I beg you!
İşte devletin Alex'e yaptığı da tam olarak budur. Adı Ludovico tekniğidir. Amacı rehabilitasyondur. Fakat özünde az evvel anlattığımız kargaşayı barındırır. Suçlunun vücuduna bir takım kimyasallar enjekte edilir. El ve ayakları asla hareket edemeyecek şekilde oturduğu koltuğa bağlanır ve bir takım şiddet içerikli filmler izletilir. Gözlerini izlediği filmlerden kaçırmasın diye kapaklarına ve alnına kıskaçlar takılır. İstenen hedef şudur: şiddetle mide bulantısı arasında bir koşullanma başlatmak. Yani bu uygulama sona erdikten sonra Alex ne zaman şiddete meyletse mide bulantılarına gark olacaktır.
Not feeling too bad now, are you?
No, sir.
Nitekim böyle de olur. Yaklaşık 2 hafta süren tedaviden sonra Alex'i içinde üst düzey hükümet yetkililerinin olduğu bir salona getirirler. Her şey bir tiyatro oyunu gibidir. Perde açılır ve içeri bir adam girer. Alex'i tahrik etmeye, küfürler savurmaya başlar. Ardından yumruklar atar, hatta yere yatırıp tekmeler. Fakat Alex hiçbir şekilde karşılık veremez. Hatta ve hatta saldırgan ayakkabısının altını yalatır Alex'e. Alex öfkeden deliye döner ancak ne zaman karşılık vermeye kalkışsa muazzam bir biçimde başı dönüp midesi bulanır. Sözün özü tedavi başarıyla sonuçlanmıştır. Alkışlar havalarda uçuşur. İçişleri Bakanı Alex'in artık gerçek bir Hristiyan olduğunu söyler. Birisi onun sağ yanağına vurduğunda o sol yanağını uzatacaktır. Aynı soru bir kez daha ortaya çıkar. Alex gerçekten iyi biri mi olmuştur yoksa otomatik portakal mı?
Let the stormy clouds chase everyone from the place.
Normal şartlarda 14 yıl hüküm giyen çocuk sadece 15 günde rehabilite edilip yani Ludovico tekniğine maruz bırakılıp yeniden topluma kazandırılır. Alex sırf erken tahliye için bu tedaviyi kabul etmiştir fakat bedelinin ne olacağı hakkında en ufak bir fikri yoktur. Zira dışarıda onu bekleyen bir canavar ordusu vardır ve asıl trajedi başlar. En çok sevdiği klasik müziği bile dinleyemez hale gelmiştir Alex. Çünkü Ludovico tekniğine maruz kalırken bir yandan 9. senfoniyi çalmışlardır ona. Ve etme bulma dünyası misali daha öncesinden canını yaktığı her insanın karşısına çıkar. Gencecik çocuk, zor yürüyen ihtiyarlar, hatta eserde geçen isimleriyle 80'likler ordusu tarafından tekme tokat dövülür. Eskiden her türlü haltı yediği dostu Aptalov garip bir şekilde polis olmuştur ve kendisini öldürmekten beter bir hale sokar. Kan revan bir zamanlar zorla girdiği evden yardım dilenir. Kısaca vakti zamanında mahvettiği hayatların bedelini ödemektedir. Artık eserin üçüncü ve en son kırılma anına tanıklık ederiz. Şiddet, şiddeti doğurur. Videonun ilk bölümünde Alex ve çetesinin girdiği işleri kısa kestim demiştim. Çünkü gerçekten de burada söyleyemeyeceğim şeyler söz konusu. Fakat eseri okuyan çoğu insanın da fark edeceği üzere Alex'in yaptıklarından sonra kendisine söylenecek en makul söz etme bulma dünyası meselesidir. Yani ben sanmıyorum ki ona olan şeyleri okudukça birilerinin yazık bu çocuğa diyebileceğini. Şirinler Köyü'nde yaşamıyorsa tabii. Tıpkı bu şey gibi İsrail ile İran arasında geçenler gibi. Bak benim inancıma göre çocuklar masumdur. Günahsızdır. Bir çocuğun günahı yoktur yani. Bu açıdan bir çocuğun annesinin kucağında sığınağa koştuğunu görünce o çocuk nereye ait olursa olsun ona oh olsun diyemiyorum, diyemeyiz. Karşı taraf her ne kadar 2 aylık bebekleri potansiyel terörist diye nitelese de. Öte yandan hastane bombalayan, bomba atarken video çeken, enkaz altındaki okullarda komik olduğunu düşündükleri parodi performansları sergileyen, Filistin yanlısı protestolarda karşı tarafa geçip kill them all, kill them all diye çığırtkanlık yapan, yine enkaz altında kalan zavallı kadınları taklit etmek için başına eşarp bağlayıp yüzüne gözüne fondötenler süren, biz seçilmişiz, biz kurban devleti, siz hayvansınız falan, hangi birini anlatayım? Yani kısaca rehabilite edilmesi gereken, belki de hiçbir şekilde rehabilite edilemeyecek olan bu kudurmuş köpek sürülerini, o tiye aldıkları, ağlayıp sızladıkları, ne bileyim el ve ayaklarının titrediği hallerde görüldüğü zaman içimizin yağları eriyor. Bak İran'ın attığı balistik füzelerden sonra İsrail'in durumunu gösteren videoların yorumlarına bakın. Bak aklınıza gelebilecek her türlü görüşten, elin gavuru dediğin Fransız, işte İspanyol vesaire, insanlar nasıl mutlu, nasıl sevinçli. Bu Bu niye böyle oluyor? Demek ki inançlarımız, ideolojilerimiz ne olursa olsun herkesin içindeki o şey herkesi ortak paydada buluşturuyor. Evet, şiddet. Herkesin içinde olan şiddet ve gerçekten de şiddet şiddeti doğuruyor.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Velhasıl kelam, Otomatik Portakal sadece basit bir distopya eseri değildir. Konuyu da biraz daha attık, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Aynı zamanda insanın özüne dair trajik bir hikayesi vardır. Seçimin ortadan kaldırılması, bireyin makineleştirilmesi ve iyiliğin doğasının bozulması gibi. Evet, Alex bir canavardır. Fakat onu cezalandırmak adına yapılan şey bir çözüm müdür? Çünkü iyi bir insan kötülük yapma gücüne sahipken yapmamayı seçtiğinde iyidir. Kötülük yapamayacak hale getirildiğinde kötülük yapmıyor olmanın bir anlamı var mıdır? Belki de Otomatik Portakal bizi insan yapan şeyin irade sahibi olduğumuzu söylemek ister. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.